Üzülerek ifade edelim ki bütün belge ve izahlara rağmen Bediüzzaman'ın Sultan Abdülhamid'in aleyhinde olduğunu iddia eden bazı şahsiyetlerin konuyla ilgili kitapları, makaleleri ve hatta internette dolaşan ses kayıtları bulunmaktadır. Bunlardan gündemde tutulanlardan Kadir Mısıroğlu'nun Nemika Sultan'dan Bediüzzaman'ın helallik istemesi ve diğerinin cevaplandırıp Said Nursî'nin tafsilli hayatına devam edip geniş, çok yönlü açıklamalarını ise 2. Abdülhamid ve Bediüzzaman Said Nursi adlı oynatma listemizde yayınlayacağız. Sultan Abdülhamid ve Bediüzzaman konusunda muhterem Kadir Mısıroğlu'nun değerlendirmeleri ise aslında dikkate alınmayacak kadar yüzeysel olduğu halde hem Hüsnü Bayram abinin Kadir Mısıroğlu'nu ziyaretinden sonra Kadir Mısıroğlu'nun kitaplarında Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hakkında yanlış ifadelerini düzelteceğini hem yanında bulunanlara söylediği hem kendi düzeltmek için bizzat Hüsnü ağabeyin Beylikdüzü'ndeki evine gidip fakat görüşememelerine hem Mehmet Yiğit'in o zaman merhum Kadir Mısıroğlu ile çok alakalı olan hizmetinde bulunan Hasret Yıldırım'la sosyal medyada dolaşan videoların kaldırılmasını söylediği halde ki buna dair videoyu yayınlayacağım. Maalesef hiçbir icraatları olmadığı için hem o yayınlar kaldırılsa bile tekrar yayınlanma ihtimaline hem bu vesileyle Bediüzzaman'ın bahsettiği gerçeklerin hem doğruluğunu hem zamanın da doğrulayacağını, dolayısıyla merhum Sultan Abdülhamid üstünden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ne iftira atıp yalan, asılsız yayın yapanların iftira ve yalanlarını da gözler önüne serdiğinden başta merhum Kadir Mısıroğlu'nun asılsız iddialarına cevapları yayınlamak zorunda kaldık. Kadir Mısıroğlu Bir Mazlum Padişah Sultan II. Abdülhamid adlı eserinin mukaddimesinde çok yakışıksız olan Sultan II. Abdülhamid'e muhalefet kendilerine hiç yakışmayacak iki şahıstan biri olan Üstad Bediüzzaman Said Nursi pek geç kalmış dahi olsa ahir ömründe nedamet göstermiştir demekte ve Sultan Abdülhamid'in torunu Nemika Sultan'dan helallik dilediğini iddia etmektedir. Naklettiğimiz vasıflandırması asla doğru değildir. Ayrıca muhtevasından da tamamen kuşkuluyuz. Şimdi bazı ekleme çıkarmalarla sözü merhum Abdülkadir Badıllı abiye bırakıyoruz.
Kadir Mısıroğlu bilindiği üzere yazdığı kitaplarında bir Osmanlı milliyetçisi ve özellikle de merhum Sultan Hamitçi gözükmektedir. Onun bu vasıf ve hali bir noktadan takdire şayandır. Bir Mazlum Padişah Sultan II. Abdülhamid isimli bir kitabı çıkmış. Bu kitap tahmin ediyorum Sultan Abdülhamid Hazretleri'nin şahsiyet ve icraatının haklılığını anlatmaktadır. Fakat son derece fahiş hatalı ve gerçekle alakası olmayan iki şahıstan aktarıldığını söylediği iki yanlış rivayet var. Bu iki yalan rivayet Bediüzzaman Hazretlerinin şahsiyet ve fikriyatıyla alakadar olup aşağılayıcı niteliktedir. Biz bu rivayet ve rivayetçilerin tahliline geçmeden evvel şu gerçeği hatırlatmak isteriz ki, merhum Sultan II. Abdülhamit Han Hazretleri Osmanlı ülkesinin şefkatli ve dindar padişahı olduğu gibi İslam aleminin de dini halifesi ve bayrağıydı. İslam alemi Osmanlı padişahlarına hep bu nazarla bakmışlardır. Lakin bununla beraber sultanın Yıldız Sarayı'nda adeta icraat kabinesi gibi çalışan ve icraatları sultana mal olan 12 paşa hakkında hiçbir hataları, siyasi ve idari hiçbir yanlışları yoktu demek insafla, tarihi hakikatlerle bağdaşmaz. Evet, merhum cennet mekan Sultan Abdülhamit Han Hazretleri mübarek şahsiyeti itibariyle şefkatli, merhametli ve hayırhah bir padişahtı. Lakin Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh ki Halife-i Resulullah'tı ama icraatında ve siyasi işlerinde Mervan bin el-Hakem gibi kimselere iş ve vazife verdiği için bazı yanlışlıkları meydana geldiği gibi Sultan Abdülhamid'in de icraat kabinesi 12 paşaların elleriyle bazı hatalar meydana geldi. Neticede Sultan Abdülhamid Han da ikinci meşrutiyete uygun buldu ve kabul etti. İsteseydi kabul etmeyebilirdi. Yani karşı koyarak elindeki kuvvetle muhalifleri de kanlı bir şekilde bastırabilirdi. Fakat o şefkatli padişah onu yapmadı. Kan dökülmeden kabul etti. Buna göre ikinci meşrutiyetin ilanından evvel hürriyet ve meşrutiyeti isteme yolunda Sultan Hamid'in icraatını eleştirenlerin çoğu taşradaydılar. Bu eleştiricilerin içinde pek mühim şahsiyetler ve büyük fikir adamları da bulunuyordu. Ama İstanbul'da ve Anadolu'da aleyhte konferans ve miting gibi şeylerin yapılması kesinlikle mümkün değildi. Konferanslar, mitingler ve gazete yazıları ancak 24 Temmuz 1908'de ikinci meşrutiyetin ilanından sonra içeride de baş gösterdi. Rivayet edilen şahıslar: İkinci Abdülhamit ve Bediüzzaman Hazretleri münasebetleri hakkında kitap yazan Mısıroğlu, rivayetlerini iki şahsa dayandırıyor ki bu şahıslar hayatta değiller ve bu sözde ve delilsiz nakil ve rivayetlerini hiçbir yerde kaydetmemişler ve anlatmamışlardır. İlim ehli olan evlatları dahi reddediyor. Yazar güya bunları esas alarak Bediüzzaman'ın meşrutiyet dönemindeki hayatıyla ilgili pek çok şahsiyetlerin ifadelerini ve o günlerde kaydedilmiş yazılı belge ve beyanlarını bir çırpıda hiçe saymak girişiminde bulunarak aslı astarı olmayan bir şeyler yazıyor. Bu makamda bir hadis-i şerif hatırıma geldi. Mealen, kişinin günaha girmesine yol açmasına her işittiğini alıp nakletmesi ona yeterlidir. Rivayet eden şahısların birincisi Celalettin Ökten'dir. İmam Hatip okullarının kuruluş safhasında gayretli çalışmalarıyla bilinen bu zata dayandırılan iddialardan birisi şudur. İkinci Meşrutiyet'in arefesinde İstanbul'a gelen Said Nursi merhum, o zaman Darülfünun'un tahsis edilmiş, ayrılmış olan Zeynep Kamil Konağı'nda bir konferans vermiş. Bu konferansta Sultan II. Abdülhamid'in hakkında ileri geri sözler söylemiş. Güya demiş ki, Sultan tek başına koca bir sarayı işgal ediyor. Çıksın oradan. Orayı ben mektep yapacağım. Güya Bediüzzaman bu ve benzeri sözleri yüzünden tımarhaneye sevk edilmiş ve bundan sonra mabeyine gelmiş. Padişahla görüşmek istemişse de belindeki hançerini ısrarlara rağmen çıkarmadığı için görüşme vaki olamamıştır. Nakledilen rivayetin diğer bölümlerine sonra bakmak üzere şimdi buradaki şu rivayetin kesinlikle hiçbir ilmi gerçeğe dayanmadığını hem Bediüzzaman'ın ifadeleriyle hem de hadisenin içinde bulunarak yaşamış zatların beyanlarıyla ispatlıdır. Celalettin Ökten isimli zat muhterem bir zat olup İmam Hatip okullarının yaygınlaştırılmasına emeği geçenlerdendir. Kendisi 1961 yılında vefat etmiştir. Yani 50 sene önce vefat etmiş. Bizim kısa bir araştırma sonucu elde ettiğimiz bilgiye göre gerek en yakın aile çevresinden ve gerek manevi olarak kendisini en yakın tanıyanlarından hiçbir kimse böyle bir söz duymamışlar ve nakletmemişlerdir. Birinci derecede yakınına bizzat sormamız neticesinde şöyle demiştir. Biz aile büyüğümüz ve babamız Celalettin Hoca'dan Bediüzzaman Said Nursi hakkında hiçbir zaman ne böyle bir söz ve ne de buna benzer menfi sözler duymadık. Bunun dışında babamızla alakalı nakil yapanlara itibar etmeyiniz. Biz onlarla muhatap olmak istemiyoruz. Yine Celalettin Ökten'e dayandırılan söze göre güya Bediüzzaman Hazretleri demiş: Sultan tek başına koca bir sarayı işgal ediyor, çıksın oradan. Orayı ben mektep yapacağım.
Bu ve benzeri sözleri yüzünden tımarhaneye sevk edilmiş. Bediüzzaman Hazretlerinin üslup ve ifade tarzıyla uzaktan yakından alakası görülmeyen bu batıl ve yanlışlarla dolu sözlerin hakikat zemininde hiçbir değeri ve gerçekle hiçbir ilgisi olmadığı aşikardır.